Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, yayaların, özellikle de engellilerin, yaşlıların, öğrencilerin ve çocukların erişim ve rahatlığını merkeze alan bir anlayış başlattı.
Batırın bakalım.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Marmara Belediyeler Birliği, Superpole ve Global Kent Tasarım İnisiyatifi işbirliğinde kent sokaklarını çocuklar ve velileri için yaşanabilir alanlar ile yaya ve çocuk dostu kamusal mekanlara dönüştürme amacıyla Sokak Dönüştürme Uygulaması destek programını hayata geçirdi. Program kapsamında Körfez Esentepe Mahallesi, Ahmet Taner Kışlalı İlkokulu ve çevresindeki sokaklarda analiz, değerlendirme ve tasarım çalışmaları yapıldı. Okul yönetimi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Belediyesi ve ilgili muhtarlıklar ile yapılan değerlendirmelerin ardından on altı yirmi iki Eylül Avrupa Hareketlilik Haftası içerisinde saha uygulaması tamamlanarak geniş bir katılımla birlikte açılışı sağlandı.